Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2024 model 0 kilometre Toyota Corolla arkadaşlar. Müşterimiz aracını bayiden alır almaz direkt bize getirdi. Demircili kendisi. Daha eve gitmeden direkt bize getirdi. Biz de aracımızı dış etkenlere karşı korumak için 150 mikron %100 PPF Stek boya koruma filmiyle komple koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun haricinde yan camlarımız ATR 15, ön camımız LLumar Air 80 olmak üzere güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Biliyorsunuz ki Toyota Corolla'larda ön ve arka park sensörü genellerinde olmuyor. Aracımıza ön arka park sensörü uyguladık ve şu anda müşterimize teslim edeceğiz. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız sıfır bayiden geldi. Öncelikli olarak alt zemin işlemlerini bitirdikten sonra güzel bir şekilde Stek Dynolite 150 mikron %100 PPF boya koruma filmimizle aracımızı komple koruma altına aldık. Arkadaşlar bu sayede böyle değerli sıfır araçlarınız herhangi bir darbeye karşı, sürtmelere karşı, çiziklere karşı direkt koruma altına alınıyor. Herhangi bir kaza anında aracınızı boyasız göçük onarımla kurtarabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar komple profesyonel bir şekilde aracımızı kapladık ve hiçbir şekilde araç üstünde kesim yapmıyoruz. Müşterilerimizin genelde akıllarına takılan en büyük şeylerden biri. Araç üstünde kesim yapmıyoruz. Ön ve arka park sensörlerimizi de uyguladık güzel bir şekilde. Arkadaşlar müşterimiz Demirci'den bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.